Selamünaleyküm. Değerli takipçilerim, sizlerle daha önce paylaşmış olduğum kalem havyam bu şekilde. Bunun ucu böyle arkadaşlar ve gelen yedek uçları da bunlar. Şimdi bundan sonra almış olduğum ikinci bir tetikli tabanca havyam biliyorsunuz aldım. Buradaki uç buradaki uca benziyor. Ama biraz farklı görünümü var. Şimdi ben bu elimdeki uçlar, yani kalem havyanın uçları bu tetikli tabanca havyama uyar mı uymaz mı? Onun e, tespitini yapmak için Bismillahirrahmanirrahim deyip şuradaki vidaları söküyorum arkadaşlar. Bakınız. İki tane vida var sağlı sollu. Birini söktüm. Şimdi hemen çevirip ikinci vidayı da söküyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. İnşallah uyumlu olur. Evet arkadaşlar, ikinci vidayı da söktüm. Ve uç içine kaçtı arkadaşlar. Bakınız. Şöyle bir uç. Yalnız arkadaşlar şöyle bir durum var. Bu uçların içleri boş. Hemen çıkartayım içinden. Bakınız, uyumlu bir uç çıkarayım buradan. Örneğin bakın arkadaşlar, bu ucun içi boş. Yani bakın tornavida içine giriyor. Ama bu uca bakarsanız bu ucun içi dolu arkadaşlar. Şimdi bunu dolu olanı hanginden söktüm? Tabanca havyadan söktüm. Şimdi içi boş olan ile tabanca havyamı kontrol edeceğim. Buna uyar mı uymaz mı diye. Hemen arkadaşlar bakıyorum. Maalesef içine girmiyor bile. Kalın geliyor arkadaşlar. Çünkü yapı itibariyle bu daha ince olduğu için demek ki neymiş arkadaşlar? Ee, kalem havyanın ucu tabanca havyaya uymuyormuş arkadaşlar. Bunu da böylece öğrenmiş oldum. Evet, bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Belki benim gibi meraklı olan arkadaşlar vardır. Onlar da zahmet çekmesinler. Bunun da videosunu ben yapayım istedim. Benden görsünler arkadaşlar. Tekrar Tetikli havyamın ucunu geriye takmaya çalışıyorum. Çalışa, e, takabilirsem. Vidayı düşürdüm. Neyse. İkinci bir vidayı aldım arkadaşlar. Tornavida elimdeyken takamadım. Şöyle nasıl yapacağız? Azıcık çevirmem gerekecek şurayı herhalde. Evet. Bakalım şimdi takabilecek miyim arkadaşlar? Hangisini hangi taraftan söktüğümü de bilmiyorum. Çünkü bir tarafı ince, bir tarafı kalın gibi duruyor. Zannedersem buranınki ince olanı. Yani elimden düşürmüş olduğum. Hemen onu yerine takmaya çalışıyorum. Takabilirsem İnşallah takarım. Evet. İnce olan vidamı taktım arkadaşlar. Hemen çeviriyorum. Aha, pardon. Tabii ki bir tarafını takmadığım için havye ucu içine kaçtı arkadaşlar. Aha değişimin sebebi ondandı. Tekrar geriye çıkarttım. Diğer ucu da, e, diğer cıvatayı da takayım ki içine kaçmasın. Biraz da sıkmam gerekiyor demek ki arkadaşlar. Beceremedik. Dişleri denk getiremedim arkadaşlar. Şöyle biraz çevirmem gerekecek. Ama hangi tarafa çevireceğim onu da bilemedim. Bir türlü takamadım arkadaşlar. Allah Allah, hayret. Niye takılmıyor? Takamadım değerli dostlar. Hala takmaya uğraşıyorum, takamadım. Maalesef takamadım, takamadım, takamadım. Bakalım şimdi takılacak mı? Hadi bismillah diyelim. Allah Allah, hayret bir şey. Niye takılmıyor? Arkadaşlar çıkarken çıktı da girerken niye girmiyor anlamadım. Vallahi beceremedim. Yine biraz gevşeteyim. Şunu biraz gevşeteyim arkadaşlar. Hemen uç yine içine kaçtı. Ucu, şu elimdeki ucu bırakayım. İçi boş olan uç beni uğraştırdı.
Tekrar takmaya deneyeceğim. Bakalım takabilecek miyim? Değerli dostlar. Ya arkadaş, takılacaksın, niye uğraştırıyorsun beni? He? Takılacaksın da işte. Niye uğraştırırsın bilmiyorum yani. Bir türlü denk getiremiyorum dişleri. Evet. Sonunda tutturdum arkadaşlar. Sonunda tutturdum. Kalın ucu da tutturdum. İnce ucu da sıkayım hemen. Evet. Bakınız gayet güzel oldu arkadaşlar. Yani neydi arkadaşlar? Tekrar ediyorum. Kalem havya ucu içi boş olduğu için tetikli tabanca tipi havyaya uymadı arkadaşlar. Kalın geldi. İnce olsaydı belki uyardı da ama kalınlık bakımından uymadı arkadaşlar. Bilginize sunuyorum. İyi seyirler diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın diyorum. Bakınız. Bu uçlar bu havyaya göre, bu uç ise buna yedek uç vermemişler çünkü arkadaşlar tek bir tane üstünde takılı uç geldi. Onun için bu videoyu çekme ihtiyacı duydum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. İyi seyirler, Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.